Selam arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Şimdi dostlarım, sözde bugün bir arkadaşımız gelecekti. Onunla birlikte zorlu hava şartları altında kickbox antrenmanı yapacaktık. İşte ormana çıkacaktık. Orman böyle ağaçlar falan var. Yaklaşık olarak 25-20 metrekarelik alan böyle düz. Oraya işte ağaçlar falan dizip böyle bir parkur düzenlemeyi planlıyordum. İşte kickbox antrenmanı, lapa aldım, elden falan aldım. Onlarla bir antrenman falan yaparız diye öyle şeyler planlıyordum. Ama arkadaşım son dakika iptal edince ben de yerine başka birini de bulamadım. Böyle şimdi kaldım, ne yapacağımı bilmiyorum. Herhalde günlük vlog video tarzında bir şey çeker atarım. Umarım video hoşunuza gider. Bunun da acısını ondan çıkartacağım. Buradan izliyordur zaten. Kendisi şu an mutlaka izliyordur, ona eminim. O arkadaşın inadına her like ona bir yumruk, bir kroşe, bir aparkat olsun. O yüzden like'a basalım. <laughs> Kuzeni çağırayım, tavla atalım onunla. Kazanan kaybedene yok, kaybeden kazanana bir şey ısmarlasın. Düşünürüm bunu. Videoda söylerim zaten size o gelince. O zaman direkt geçelim tavlaya. Saat de epey bir geç oldu. Ben birazdan kahvaltı yapacağım. Kahvaltı için kendime şöyle internetten görmüştüm. Bunu hazırlıyorum. Simitleri biraz ısıtayım. Zaten az çok bunları görünce tahmin ettiniz. Şöyle oluyordu sanırım. Sucukları diziyorduk.
Hayır. Sucukları kızartıyorsun ayrı önceden, ondan sonra simitin üzerine koyuyorsun. <laughs>
Öyle şey mi olur?
Evet, öyle nasıl kızaracak canım benim?
Yağ koymadan bir şey olmaz değil mi tavaya?
O yapışmaz tava. Hiçbir şey olmayacak.
Tamam. O zaman biz bunları kızartalım, sonra devam ederiz. Tam dur dur. Elim yanıyor. Bence bu kadar yetti. Dur, azaltayım altını yanmasın. Tamam. Yeter değil mi bu kadar?
Evet, yeterlidir.
Şunları yanına bandırayım mı?
Evet, şimdi kızarır ekmekler.
Ay elim yandı. Sonra kaşar dilimlerin üstüne koyacağım.
Aynen.
Bunları alıyorum. Fazla olmuş.
Kocaman elim çıkıyor.
Şunun yerine bunu koyayım. Bu daha kalın geldi bana. Üzerine kaşar.
Kaşarı nasıl dilimleyeceğim? Şöyle iyi mi?
Dilimlemesen de öyle öyle uzun uzun koysaydın. Ortadan kes. Hayır.
Anladım böyle.
Anlamadım.
Şöyle mi koyacağım?
Tam ortadan kesseydin uzun uzun şu şekilde şeritler halinde koyacaktın.
Ana! Geç anladım. Geri alıyorum bunları.
Koy onlar da ne olsun edecekler sonuç olarak.
Böyle. Dur biraz daha ekleyeceğim üstüne. Bu değil mi?
Evet. Tam olarak o.
Ortadan kesemedim yani.
Bir şey olmaz, Elif zaten de küçük.
Böyle yapıyoruz. Daha sonra bunu.
Evet. Ama keşke yağını da kızartsaydım.
Başka? Başka ne yapacağım şimdi?
Şimdi ortasına yumurtanı kır.
Şimdi mi?
Evet.
Yağ süreyim mi üzerine biraz?
Ortasına birazcık yağ at. Çok az. Evet.
Bu ne yaptı?
Yumurta pişsin diye. Keşke onu yağda kızartsaydın ama neyse.
Ne ya?
Simiti önce bir kızartacaktın. Sabırsızlık yaptı, onun için kızarmadı bile. Evet tamam, yeter artık, yumurtanı kır ki erişe pişsin.
Ben bunu böyle yemem, tuz atmam lazım içine.
Yok, tuzsuz sen. Boş, keşke kırmasaydın. Öyle pişseydi. İstersen biraz kırmızı biber dök üzerine.
Yaptığım yemek benim elimde kaldı. Şu anda kız kardeşim ayarlayacak.
Yaktım.
Senin yüzünden.
Senin yüzünden, sen bu şekilde yaptın.
Bir de bana anlatıyorsun öyle yap böyle yap diye.
Bana karışma dedin.
Neyse elimizde kaldı yaptığımız yemek. Ama yine de güzel olacak. Şuraya bak, daldı içi ya, of. İnternettekinin aynısı olmasa da yani bu da güzel oldu. Fena değil. Ne gülüyorsunuz ya?
Ben onu paylaşmaya şey yapmam yani.
Ay çok güzel, çok güzel.
Annem beğendi.
Benim oğluşum.
Nesini oynuyoruz kuzen? Hadi hadi bir iddia koy ortaya.
Neyse bir şey koymak istemiyorum.
Çiğ köftesini oynayalım. Yine. Geçen hafta yine oynadık. Çiğ köftesini 6-1 yendim. Çiğ köfteleri ben ısmarladım. Param yok dedi. Param var değil mi bu sefer?
Yok.
Yine yok. Güzel atan kazanır. 4
6.
6. Geldik en zevkli yerine. Ben bir taşı çıktım bile.
6-2.
6-2. Ay bu 6. Bu da 2. Yok buradan kaptıracağım.
Kaç? 6-3. Hep 6 attım, fark ettin mi?
İyi.
3'ün biri geldi arkadaşımıza. Göstereyim şöyle. 3'ün biri.
Hadi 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 oyna hızlı. Üçler.
Üçler. Oo, 1. Hala umut var he. 2-1. Bakın hop, 2 taşım kaldı. Çıksan da kurtaramıyorsun zaten.
Tamam tamam, bitti bitti bitti.
Bu eli ben aldım. Arkadaş az önce 6'lar atarak kazandı. Sürekli şanslar hep 6-6 denk geldi.
Birlerin ikisi.
1-1 oldu.
İkisi.
Şimdi sıra bende. Şimdi biz çiğ köftesine iddiaya girmiştik. Ben yenildim. Geçen hafta da ben bunu yendim ama çiğ köftenin parasını ben verdiğime göre bugün ben çiğ köfte falan almıyorum ya da alırsak da ben parasını ödemiyorum. Böyle bir kural geldi değil mi?
Aynen.
2-1'de aldı maçı. Tebrik ederim, öğrenmiş. Hadi gelin şöyle bir yarışma yapalım. En çok barfiks çeken kazanır. Kabul ediyorsunuz mu?
Ediyor.
Kabul mü lan?
Ediyorum. Ediyorum.
Tamam. Kazanana ödül olsun ama gazozuna.
Ben başlıyorum.
Gazozuna. Hadi başla. Bekle dur, arka kameraya geçeyim. Hadi başla. Çekemez. En fazla 5 tane. 1 2 3. Aha, çok kötü zorladı. 4 5. Tam yeter bu kadar. Tam yeter, zorlama. Zorlama. <laughs> 6. 6 tane. Şimdi bu arkadaşımız <laughs> 5,5 tane yaptı. O sayılmaz. Neyse yarım oldu da 6 diyelim biz ona. Tamamlayalım. Şimdi izleyin.
Orayı sil.
Sporcunuz geliyor. Oraya sil diye bir şey yok. Böyle tuttun değil mi?
Evet.
Vay. 3. Allah bu ne? <laughs> 6 7 8 9
Kuzen vallahi Allah'tan sporcusun.
10. Ama ben her gün barfiks çekmiyorum ki. 10 tane içim açıldı komple lan.
Ben şimdi bir kuru koşarım. Bir kuru koşarım.
Bir tur, bir tur.
Şuramı açarım ya. Yemin ederim 20-30 tane yap.
Bir dakika. Kapatmadın değil mi lan sen? 10 tane ben yaptım. Sıra şimdi Kerim'de. Kerim bakalım kaç tane yapacak.
En fazla 4'te. <laughs>
Şimdi Kerim'de bakalım bu kaç tane çekecek. Hazır, başladı. 1. Oo çok bile. 2. Süper. 3. Aç aç kolları.
Ne kolay.
3. 3. 4 oldu.
Sen dedim.
5.
Olmuyor.
Oo. Hadi gazozlar sana kaldı.
Ya elim ağrıyor, tutamıyorum.
Gazozlar sana kaldı.
Tutamıyorum da elim, ne yapayım?
Beni ilgilendirmez.
Tutamıyorum ki.
Yenildi.
Gazozlar buna kaldı değil mi?
Evet.
Parasını öde.
Aynen aynen hadi.
Çiğ köfte gibi olmasın ha.
Aynen.
Tablo attık. 6-1 yendim.
Ha.
Çiğ köfte alacaktı yenilen, kaybeden. Çiğ köftenin parasını ben aldım. Ben verdim.
Beni ilgilendirmez Kerem.
Bu arada size bir şey göstereceğim. Arkadaşlar. Size bir şey göstereceğim. Şöyle çevireyim. Eğer benim arkadaşım beni satmasaydı Şu uzakta gözüken dağ var ya. Onun en tepesine çıkmış antrenman yapıyorduk. Ne kadar yakınlaştırma yapıyoruz? Şu kadar bu kadar yakınlaştırma yapıyor. Şu anda tam o tepeye çıkmıştık. Orada antrenman yapıyorduk. Ne yazık ki beni sattı. Siz ne diyorsunuz?
Hadi hadi diyoruz.
Hangisinde? Kerim yarışmayacak mı? Bunda mı?
He. Sen başlayacaksın.
Tamam, ilk ben başlıyorum. Ya bırak çekirdeği ya. Tahmininizi alayım, kaç tane çekerim?
5 tane.
10.
10 tane. Ama kollarım ağrıdı, bekle. Bekle, kendimi bir ısındırayım.
Aa.
Ne o? Altı çamur su ya.
Zene.
Isınmam lazım kendime.
Neyle giriyoruz iddiaya?
Tam nesine olsun? Parasına git. Para sana çekirdek aldım. Bütün parayı yedim. Neyine gelsin? İddia bul. Çamran. Oğlum çekirdeği niye çıtlıyorsun sen? Mikrofonu da senin çekirdek çıtlama sesi duyuluyor. Manyak oğlum bu ya. Bir daha alma çekirdek. Kameramanı bak lan, ben video çektik telefonu vermişim, adam orada çekirdek çıtlıyor.
Hadi başla.
İddia olsun lan, iddia olsun.
Ha, köftesine.
Tamam, İnegöl köftesine.
Evet.
Anlaştık.
Restoranda ısmarlayacağım.
Tamam. Say lan say.
1.
Biraz daha in.
2,
Biraz daha in oğlum. O ne?
4. Ben de kolum bu kadar.
Aa, ha?
5, 6.
Biraz daha.
Ya gitmiyor. Vallahi gitmiyor. 7, 9, 10, 16, 18, 23, 24,
25.
25. Ah, sırf köfteyi bedavaya getirmek için.
<laughs> Öldü öldü.
Ah.
25 değil mi?
Allah.
Aynen.
Bak şu an şuralarım var ya nasıl yanıyor kanat kaslarım.
Tamam.
Yarın ne olacak bilmiyorum. Ah.
Tamam.
Kesin tutuldu.
Şimdi bak 30 tane yapmasına bak şimdi.
Hayat 30 tane yapamaz. Nefes alma.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20.
İyi ya.
23.
21, 22, 23, 24, 25.
Tamam. Arkadaşlar.
<laughs> Sen de aynı yapıyorsun. 26. Bir tane aynen yendi seni.
Şampiyon.
Mağlup.
Kameramansın, niye konuşuyorsun? Oğlum ben yenilince bu kameraman seviniyor. Dost mu düşman mı belli değil. Getir lan. Çekemiyorum kameradan. Titrettin durdun. Ne?
Köfte ısmarlıyorsun değil mi?
Belki bu yarışmaya kaybettik ama deminkini kazandım.
He.
Tamam, Kamran bana gazoz ısmar...
İstersen yine.
Kamran demişim. Kerim bana gazoz ısmarlayacak mı?
Kim?
Kazandım ben.
Ismarlayacağım.
Kimize ısmarlayacak oğlum?
Giden daha ısmarlarım.
Tamam, ısmarlayacak. Benim enerji içici olsun mu?
Yok. Gazoz dedik.
<laughs> Tamam, yapacak bir şey yok.
Beni ilgilendirmiyor.
Arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve like atmayı, videomuza bir yorum bırakmayı unutmayın. Nasıl normaldir?
Oğlum.
İnsan dostunu satar mı?
Satar.
İnsan dostunu... Ananı...
Gitti.
Bu dönüyor ya. Bunda gittim ben. Enayi mal da güzel oluyormuş. Şöyle yapalım, gel sen de. Ben seni köfteciye götüreyim. Tamam mı? Ama yarı yarıya ödeyeyim. Tamam, %75'ini ben ödeyeyim hesabın, %25'ini sen.
Yok öyle olmaz. Öyle olmaz.
Hayır. Yenildim mi ödeyeceğim.
Kuzen kesene
%100.
Bak.
bereket.
Adam ısmarladı.
Teşekkür bir şey değil.
Kesene bereket, teşekkür ederim.
Bir şey değil.
Doğruya doğru bize gazoz, bana frutti ısmarladı. Ona soda, kendisine de enerji içeceği aldı.
Sana dedim alacağım enerji içeceği.
İçmiyorum öyle şeyler. Öyle şeyler biz içmeyiz, sağlıksız. Bizim vücudumuza zararı var öyle şeylerin. Size de tavsiye etmiyorum. Uzak durun. Dostlarım, dediğim gibi yine arkadaşımın işi çıktığından dolayı bugün size o güzel antrenman videosunu çekemedim. Çok güzel olacaktı. Çok güzel planlarım vardı işte. İnşallah başka bir zamana. Ben de siz videosu kalmayın diye dışarıda kendimce ve evin içerisinde bir vlog tarzı videolar çektim. Umarım videolar hoşunuza gider. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Videomuzun da sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.